Eğim yüzde sıfır nokta yedi yüz seksen dört.
Aha.
Yani yüzde, tamam, yüzde bir bile değil yani.
Metrede, metredeki meylim bu. Bir santim bile yok yani.
Aynen. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün e, beton dökeceğiz. Beton dökeceğimiz yerde iki binanın ortasında arkadaşlar, şurada gördüğünüz ortak alanlar. Buraların arkadaşlar biz e, su yalıtımını yapmıştık. Bugün artık e, beton dökme vakti. Burayla ilgili şu zamana kadar neler yaptık arkadaşlar, kısa bir özet geçeyim. Bundan sonra e, buranın e, beton işleminde yapılacak işlemleri size bugün gün boyunca anlatacağım. Aralıklarla video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar videoya geçelim. Biz burada e, P V C e, membran kullandık. Geomembran diye de geçiyor şu şekilde. Bizim burası e, ortak alan. Buranın arkadaşlar su yalıtımını yapmak zorundayız. Neden yapmak zorundayız? Bu iki bloğun altı arkadaşlar komple otopark. Burada tek otopark var. Temeller farklı. Burada ve burada dilatasyon derzimiz var. Bu derzlerde yağmur yağdığı zaman burada göllenmeler var. Arkadaşlar yağmur yağdığında burada oluşan göllenmeler sonucunda dilatasyon derzlerinden, ek yerlerinden arkadaşlar beton otoparka geçiyor. Buraya ne yaparsak yapalım hiçbir şekilde bunun çözümü yok. En mantıklı çözüm arkadaşlar burada su yalıtımı yapmaktı. Bu bölgede başıma gelen olayı da size anlatacağım. Burada e, şurada bir tane su borumuz var. Bir tane su borumuz dediğimde binanın ana hattı. Ben geçen burada bir işgüzarlık yaptım. Çiviyi şuradan soktum. Burada manşonu görüyorsunuz zaten. Ek yapıldı. Allah'tan mermeri kırmadık. Şurada bir pay kurtarabildik. Bunun da fotoğrafını çekmiştim arkadaşlar. Çiviyi nereden çaktım bunu da sizlere gösteririm. Burada şu profillerimiz var. Buraya sonradan süzgeç koyduk su yalıtımı yapıldıktan sonra. Bunun neticesinde profilleri de çakarken delikleri görüyorsunuz zaten. Tam bunun üzerine getirdim. O an bir akıl donması, bir nutkum tutuldu. Böyle talihsiz bir olay oldu. Yoksa arkadaşlar biz buranın betonunu bir iki gün önce dökecektik. Oraya çivinin nasıl çaktım onun fotoğrafını arkadaşlar size göstereceğim. Orada zaten bayağı bir hayal kırıklığına uğramıştım kendi adıma. Betonumuz başladı şimdi. Burada arkadaşlar önemli olan şurada köşede arkadaşlar görüyorsunuz lazer verici var bir tane. Bununla uzun mesafelerde e, kotunuzu verebilirsiniz. Şu arkadaşın elindeki makinayla buradan ana vericiyle ana vericinin lazer doğrultusunda geldiği ışınlar bu arkadaşın kontrolü dahilinde eğim verilerek beton dökülüyor. Beton dökümü yapılıyor.
Yani biz eğimimizi arkadaşlar buradan bu tarafa doğru vereceğiz. Bu kodları arkadaş e, makine üzerinden kumandayla kaydetti. Her yerde aynı kodu verecek. Şu lazer vericiyle e, biz buraya kod veriyoruz. Bir noktaya kod verdikten sonra şimdi elindeki aletle yukarı veya aşağı e, sistem ötüyor. İçinde oklar var, gösteriyor. Çekebilirsem birazdan bunu da çekeceğim.
On mu? Söyle. On üç buçuk. On üç.
Tamam mı?
On dört. Söyle. Oradan alayım.
Şimdi aşağı doğru gelecek. Gel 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 gel. Yüzde otuz beş.
Teraziyi bulmaya çalışıyorum.
Yok, mail verecek şimdi. Ha tamam.
Eğim yüzde sıfır nokta yedi yüz seksen dört.
Aha. Mail.
Yani yüzde, tamam yüzde bir bile değil yani.
Metrede. Metredeki mailim bu. Bir santim bile yok yani.
Aynen.
Bilmem.
Makinenin mantığı şu şekilde, verici lazer devamlı dönüyor. Arkadaşların e, elinde tuttuğu cihaz da e, böyle dıt sürekli bu şekilde arkadaşlar ses çıkaracak. Şu an eğimimiz e, fokus yapayım. Yani yüzde bir bile değil, yüzde sıfır nokta yedi bu şekilde bir eğimimiz var. Bu evet abi.
Test mi diyorsun?
Bu
Betonumuz kalmadı mı?
şimdi tam o sesi duyalım. Az dıt sesini duyalım.
Heh. Şöyle uzun süreli arkadaşlar, burada yeşil yandığı zaman dıt, heh, şu sesi duyduğunuz zaman bu makina buradan şu sona kadar kendi meylini kendi veriyor. Nerede tutarsanız makinayı böyle dıt uzun süre arkadaşlar bu sesi çıkaracak. Bu sesi çıkardığı zaman zaten mailimizi de vermiş oluyoruz. Verdiğimiz mail de burada tekrar göstereyim. yüzde bir bile değil, yüzde sıfır nokta yedi. Makinayı nerede tutarsanız tutun yüzde sıfır nokta yedi mailinizi verecek ve buradaki kota ulaşacaksınız arkadaşlar. Olayın mantığı tamamen bu. Artık betonumuzun sonuna doğru geliyoruz. Bizim bitiş yerimiz şu nokta. Makinamız burada kurulu. Böyle uzun süreli dıt ses çıktığı zaman mailimiz tamamlanmış oluyor. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.